Afrika platformu olarak Nijerya'dan selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nijerya'da yetimlerimizle, Kur'an talebelerimizle bir aradayız. Bugün Mustafa adına 3 tane çocuğumuza kıyafetlerini vereceğiz. Rabbim hayrınızı, niyetinizi kabul eylesin. Yetimlerimizden kendilerine ha- sahip çıkan Mustafa adına dua talep ediyoruz. Hep birlikte amin diyelim. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atimim lana nurana wa gafir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin, amin. Rabbim edilen duaları kabul eylesin. Bismillah diyerek hediyelerinizi verelim. Sayenizde çocuklarımız kıyafetlere sahip oldu. Rabbim hayrınızı, niyetinizi kabul eylesin inşallah. Afrika'dan, Nijerya'dan selamlar, saygılar.